Enbiya suresinin yirmi birinci sure on dokuzuncu ayetinden itibaren de okuyalım burada. üç yüz yirmi ikinci sayfa. Diyor ki Allahü Teala burada وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ve yerde kim varsa men, akıllı varlıklar, hepsi Allah'ındır. وَمَنْ عِنْدَهُ, Allah katında olanlar la yestekbirûne an ibadetihi, Allah'a kul olmak, olmak, olmayı kendilerine, yani kendilerini öyle büyük görmezler Allah'a kul olma konusunda. Hiç kendilerini büyük görmeden doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a kul olurlar. وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ, yani bunun bir hasretinde çekmezler. Yani bundan dolayı bir sıkıntıya da girmezler. Yani keşke yapmasaydık falan da demezler. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَلَا يَفْتُرُونَ. Gece ve gündüz içten gelerek Allah'a, Allahü Teala'ya boyun eğerler. Hiç de ara vermezler. Em ittehadû âliheten minel ardi hum yunşirûn. Bunlar yeryüzünde yaşayanlardan ilahlar mı edindiler? Bunlar mı bu insanları yeniden diriltecek? Lev kâne fîhimâ âlihetun illallâhu lefesedetâ. E düşünün. Göklerde ve yerde Allah'ın dışında ilahlar olsaydı elbette ki gökte yer fesada uğrardı. Şimdi bakın, en büyük fesat ne? Bir yıldır Türkiye'nin gündemini meşgul eden bir olay var. İhtilal yapacaklar. İşte darbe yapacaklar. Hükümeti alaşağı edecekler. Kendileri... Kardeşim, insanların hayatı bundan ibarettir zaten. Öteden beri böyle değil midir bu iş? Senin olmasın benim olsun mücadelesidir. Ya ama bu mücadele fesadı doğurur. Ama bu mücadele Allahü Teala'nın koyduğu kurallarla yapılırsa o zaman da ilmi gelişmeyi doğurur. Ama Cenab-ı Hakk'a karşı ikinci bir ilah olursa o zaman onu alt etmek ister o ikinci ilah. Cenab-ı Hak da onu alt etmek ister haşa. O zaman büyük bir fesat yeryüzünde ortaya çıkar. Fesubhanallahi Rabbul arşi amma yasifun. Arşın sahibi olan Allahü Teala bunların nitelemelerinden uzaktır.
Bir de şu var. Şimdi şurası çok kesin gerçekten. Hepiniz kendi tecrübelerinize bilirsiniz. Hiç kimse kendisini müşrik saymıyor. Hiç kimse. Ne Mekkeli müşrikler kendilerini müşrik sayardı, ne bugünkü, bugünkü Hristiyanlar kendilerini müşrik sayıyor, ne Yahudiler, hiçbirisi. Hepsi diyor ki biz tevhid ehliyiz. E Müslümanlar da öyle diyor. Haşa biz. Ondan sonra bazı ayetleri onlara okuduğunuz zaman müşrikler için inmiş ayeti bana niye okuyorsun diyorlar. E kardeşim, eğer bu ayet seni anlatıyorsa düşünmen lazım. Düşünmen lazım. Şimdi bu şeyler aslında kendilerine göre tam bir şeytanlık şeyidir. Yani tam, tam şeytanı, şeytanı taklit etmek. Şimdi düşünün. Allahü Teala şeytana emir veriyor. Adem'e secde edeceksin. Diyor ki escudu limen halakta tîne. <laughs> Yarattığın çamuru, çok çamur, ben ona secde eder miyim diyor. Çamurdan yaratılmış ya. Eraeyteke, sen kendine baktın mı diyor. Hâzellezî kerremte aleyye. Onu mu sen bana üstün tuttun? لَاِنْ أَخَّرْتَنِ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ اِلَّا قَلِيلًا. Beni hele bir kıyamete kadar yaşat. Göreceksin onun soyunu. Soyunun çoğunu kendime bağlayacağım. Az bir kısmı hariç. Şimdi bu ne cesarettir? Bu şeytan bilmiyor mu? Bak Allah beni sen yarattın diyor mu şeytan? Şimdi bu yeryüzünde kafir ve müşriklerden hangisi beni Allah yaratmadı diyor? Hiçbirisi demiyor. Peki bak diyor ki beni kıyamet kıyamet gününe kadar beni yaşatırsan diyor. E kıyamet günü de biliyor mu? Diyor. E birçoklar da kıyameti biliyor. Ben bunun soyunun çoğusunu kendime bağlarım diyor. Demek ki o konuda da bayağı bilgisi var. Çünkü o Cenab-ı Hak bu bilgileri meleklere verirken bunların dinlemesine herhangi bir mani yoktu. Cin suresinde belirtildiği gibi. Sonradan bunlar kovuldular. Şimdi bütün bunlara rağmen her şey Allah'ın elinde nasıl oluyor da baş kaldırıyor Cenab-ı Hak? Cenab-ı Hakk'a nasıl baş kaldırıyor? Yani biliyor ki işte bir müddet sonra cezamı çekeceğim.
İşte bunların hepsi, yani günah işlemenin mantığı şu. Günah işleme mantığı şu. Sabırsızlık. Ayet-i kerimede belirtildiği gibi istehabbul hayate dünya alel ahire. Dünya hayatını ahiretten daha çok sevdiler. Şimdi dünya kelimesi, el hayatü dünya çok önemli bir kavram. Bu hayatü dünya değil, el hayatü dünya. Hayatü dünya olursa o isim tamlaması olur, dünya hayatı diye tercüme edersiniz. El hayatü dünya sıfat tamlamasıdır. Ama onu Türkçe, Türkçe'ye tam böyle birebir tercüme etmek o kadar kolay değil. Ama şöyle diyebiliriz, yüz yüze olunan hayat. Yaşanan hayat. Peki ahiret ne? Biraz sonraki hayat. Yani şu anda kendisini frenleyemediği için, şu anda frenleyemediği için günah işliyor. Biraz sabırsızlık gösteriyor. Bütün günahkarlar öyledir. Adam maaşını alır, bilir ki evin kirasını vermek lazım. E çocuklara ayakkabı lazım, okul masrafları var. Kasaba bakkala borçlar var. Ama giderken o kumarhanenin önünden geçince parayla dalar içeriye. Tamamını kaybeder çıkar dışarıya. Ondan sonra işte o anda kendini frenleyemez. O anı tercih eder. Bütün günahkarlar öyledir. Biraz sonrasını düşünemediğin için, o anı düşündüğün için, hemen şu anda bir şeyler ne olursa olsun dediğin için günahkar oluyorsun. İşte şeyi de, şeytan da kafir yapan o. Şu anda ne olursa olsun. İşte bütün insanları yoldan çıkartan o. Gerisini düşünmemek. Bizim Türkçemizde çok güzel bir ifade var bunu şey yapan, tanımlayan. Gerisini düşünmez bu adam derler. İşte istihabbul hayate dünya alel ahireh bu. Hemen ne, hemen bir şeyler olsun, gerisi ne olursa olsun. Bu olmaz işte. Onun için bu akıl, aklını kullanmayan insanların yaptığı şeydir. Aklını kullanmayan insanların yaptığı şeydir. Buna son derece dikkat etmemiz lazım.